Muhammed Peygamber son elçi miydi? Yani ondan sonra hiçbir elçi gelmeyecek mi? Yani 1400 yıl önce bir elçi geldi, insanlığı uyardı. Ancak kıyamete kadar herhangi bir uyarıcı veya elçi gelmeyecek mi? Şimdi öncelikle geleneksel inançtan başlayalım. Geleneksel inanca göre evet, ondan sonra hiçbir elçi gelmeyecek, uyarıcı gelmeyecek. Ama Mehdi diye bir kişi gelecek. Ve birçok hadis uydurmuşlar. Kaşına, gözüne, vücudunun özelliklerine kadar. Ve biliyorsunuz Mehdi enflasyonu var. 1400 yıldır da çok Mehdiler geldi. Hatta işte Şii dünyada çok daha bu enflasyon çok daha yüksektir. Peki olayın aslı nedir? Yani nasıl bileceğiz? O kadar çok şey dönüyor ki bu din aleminde. Bazen bana mesajlar geliyor. Ya neye inanacağımızı şaşırıyoruz. Şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Bazı bizim kültürümüzde bazı insanlar var. Böyle dışarıdaki insanlara son derece ilgili, onları memnun etmek için elinden geleni yapıyor, onlarla ilgileniyor, yemeğe götürüyor. Ama kendi çoluk çocuğunu, kendi eşini ihmal ediyor. En yakın olduğu kişiye dikkatini vermek yerine dış etrafta ne söyleniyorsa ona ve etraftaki insanlara kulak kesiliyor. İşte İslam aleminin hali de aynen böyledir. Dinin kaynağı olan Kur'an'la ilgilenmek yerine dış ortamda uydurulan sözlerle ilgileniyorlar. Peki Kur'an ne diyor bu konuda? Yani Muhammed Peygamber'in son elçi olduğunu mu söylüyor? Yani ondan sonra herhangi bir elçi gelmeyeceğini mi söylüyor? Bu konuda Kur'an'ın ne dediğini hiç merak ettiniz mi? Tabii merak eder etmez birden kendi yorumlarıyla ortaya atılacak olan insanlar var. Ama lütfen şöyle kendi başınıza şu vereceğim ayetleri bir inceleyin. Bakalım gerçekten Muhammed Peygamber son elçi midir, değil midir? Şimdi size 4-5 tane ayet söyleyeceğim. Lütfen bunu herhangi bir çeviriden, bakın size çeviri ismi de vermiyorum. Herhangi bir çeviriden gidin, inceleyin. Birinci ayet 7. surenin 35. ayeti. Tekrar ediyorum. Araf suresinin 35. ayeti. Şöyle söylüyor. Ey Adem oğulları! Aranızdan size elçilerim gelip size vahiylerimi okuduğunda onlara uyanlara korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir diyor. Şimdi bu ayet 1400 yıl önce indi ve Adem oğullarına sesleniyor. 1400 yıl önce Adem oğullarına seslendiğine göre ölmüş olan geçmişteki insanlara seslenmiş olamaz. Değil mi? Geçmişe dönüp ey Adem oğulları size elçiler geldi onlara uyun demez. Adem oğulları yeryüzünde var olduğu sürece bu ayet geçerlidir. Dolayısıyla her bir Adem oğluna bir çağrıdır bu. Yani Kur'an bize şunu söylüyor. Adem oğulları, aranızdan size elçiler gelecek. Onlara uyun. Dolayısıyla bu Adem oğulları yeryüzünde var olduğu sürece elçiler gelmeye devam edecek. Çok açık bir ayet aslında. Muhammed Peygamber'in ağzından çıkıyor bu ayet. Muhammed Peygamber insanlığa şöyle sesleniyor. Ey Adem oğulları, Aranızdan size elçiler gelecek. Dolayısıyla peygamberden sonra elçilerin gelmeye devam edeceğini görüyoruz. Şimdi diğer bir ayeti okuyacağım. Lütfen gidin kendiniz inceleyin. 3. surenin 81. ayeti. Tekrar ediyorum. 3.81. Bu ayette bütün peygamberlerden sonra bir elçinin geleceğini görüyoruz. Şöyle söylüyor. Ayeti özetliyorum. Gidin inceleyin. Ayet şunu anlatıyor. Yüce Allah bütün peygamberleri toplamış ve onlarla bir antlaşma yapmış. Onlara şunu söylemiş. Size kitap ve hikmet vereceğim. Ardından bunları onaylayacak bir elçi gelecek. Ona destek olacaksınız. Burada nebi kelimesi geçiyor. Nebi peygamber diye çeviriyoruz. Resul elçi diye çeviriyoruz. Konuşmamın bundan sonrasında kafanız karışmasın diye Kur'an'ın kullandığı kelimeleri kullanacağım. Nebi ve Resul. Şimdi Allah diyor ki nebilere size kitap vereceğim. Burada nebinin tanımını da yapıyor. Nebi eşittir kitap verilen. Ey nebiler, size kitap vereceğim. Dolayısıyla nebinin tanımını da 3.81'den görüyoruz. Ardından bir elçi gelecek ve o kitapları onaylayacak diyor. Şimdi bu peygamberlerle yani nebilerle yapılan antlaşmayı başka bir yerde daha görüyoruz. 33. surenin 7. ayetinde. Burada kiminle antlaşma yaptığını ismen de söylüyor ve bunlar arasında Muhammed peygamber de var. Yani Yüce Allah Muhammed peygamber dahil bütün nebileri topluyor ve onlarla bir antlaşma yapıyor. Diyor ki size kitap vereceğim. Yani nebinin kelime tanımını da bize veriyor. Nebi eşittir kitap verilen. Yani şunu söylüyor. Ey kitap verilenler, yani nebiler, size kitap ve hikmet vereceğim. Ardından bu kitapları onaylayacak bir elçi gelecek. Yani bütün peygamberlerden sonra onaylayıcı, kitapları onaylayıcı bir elçinin geleceğinden bahsediyor Kur'an. Çok açık bir ayet. 3.81 ile 33.7'yi beraber okuyun. Tekrar ediyorum. 3. surenin 81. ayetiyle Ashab suresinin 7. ayetini beraber okuyun ve yoruma gerek kalmadan net bir şekilde bütün peygamberlerden sonra onaylayıcı, tasdikleyici bir elçinin geleceğini göreceksiniz. Peygamberin son nebi olduğunu görüyoruz. Son nebi, yani son kitap verilen olduğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? 33. surenin 7. ayetinde. Şöyle söylüyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. مَا كَانَ مُحَمَّدًا اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولُ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Muhammed aranızdan herhangi bir erkeğin babası olmadı. مَا كَانَ مُحَمَّدًا اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Muhammed aranızdan herhangi bir erkeğin babası olmadı. Velakin Resulullahi ve hatemen nebiyyin. Son Resul demiyor. Son Nebi diyor. Ve hatemen Resul ve hatemen Nebi demiyor. Ve Velakin Resulullahi ve hatemen nebiyyin diyor. Dolayısıyla burada son kitap alanın, yani son kitabın Kur'an olduğunu, son kitap alanın da Muhammed Peygamber olduğunu görüyoruz. Ama son Resulün o olduğunu görmüyoruz. Kur'an'ın hiçbir ayetinde son Resul, yani son elçinin, yani son uyarıcının Muhammed Peygamber olduğunu görmüyoruz. Şimdi bu ayetleri lütfen inceleyin. Bir araya getirin bakın. Şimdi bu ayetleri bir araya getirdiğiniz zaman peygamberden sonra, yani son nebiden sonra, son nebi olan Muhammed peygamberden sonra Resullerin geleceğini, hatta spesifik olarak bir Resulün geleceğini çok net görüyoruz. Peki her ben Resulüm diyen, yani her ben uyarıcıyım diyen gerçekten Allah'ın elçisi mi? Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Yani bir kişi geldi dedi ki kardeşim ben Allah'ın elçisiyim. Nereden bileceğiz? Nasıl anlayacağız? Geçmiş elçiler gibi bir mucize göstermesi lazım. Yani Allah'tan bir yetki belgesi, Allah'tan bir kanıt, apaçık bir kanıt almış olması gerekiyor. Çünkü Kur'an gerçek Resullerle sahte Resuller arasındaki kriterleri sayıyor. Kur'an 3 tane kriter sayıyor. 1. Kendisine apaçık bir kanıtın verilmiş olması veya mucizenin verilmiş olması. Çünkü diyor ki senden önce elçiler gönderdik ve onlara apaçık kanıtlar verdik. Buradan da anlıyoruz ki gerçek bir Resulün ayırt edici özelliği apaçık bir kanıt alması. 2. Onların sadece Allah'a çağırmış olması. Yani gerçek bir Resul, Allah'ın bir Resulü şirkten tevhide çağırır. Sadece Allah'a çağırır. Üçüncü özellik de kimseden para istemez. Yani size bir elçi geldi, dedi ki alın size bu Allah'tan kanıt. Allah bana bunu verdi. Ben sizi sadece Allah'a çağırıyorum ve kimseden para istemiyorum dediği zaman neden iman etmeyelim? Evet, bu üç kriteri sağlayan kim? Geldi mi böyle birisi? Bu 3.81'de anlatılan bütün nebilerden sonra kitapları doğrulayan bir elçi geldi mi? Evet, size müjde. Bu elçi geldi. Bu elçi Kur'an'ın 19 mucizesiyle geldi. Büyük mucizelerden biri. Tabi burada 19 mucizesini ayrıntılı anlatmayacağım. Diğer videolarımda var. Lütfen teslimolan.org sitesinden 19 mucizesini inceleyin. Ve bu mucizenin verildiği kişinin gerçekten Allah'ın elçisi olduğunu anlayacaksın. Bu kişi Reşad Halife. 1974 yılında 19 mucizesini alan, 1990 yılında Sünni putperestler tarafından öldürülen kişi. Evet, lütfen inceleyin. Nereden bulabilirsiniz? Öncelikle çevirisi var. Çevirisinin Türkçe tercümesi de var. Şu Son Ahit, bu ciltte olduğu için göremeyebilirsiniz. Kur'an Son Ahit mavi çevirisi. Buradan kendisinin getirdiği mesajları, getirdiği bilgileri görebilirsiniz. İkincisi teslimolan.org sitesinden onun dokümanlarını inceleyebilirsiniz.
Ve Antlaşma Elçisi diye YouTube kanalı var. Oradan da videolarını ve ses kayıtlarını dinleyebilir, izleyebilirsiniz. Bu Rabbimizden bize gerçekten de çok büyük bir nimet. Yüce Allah elçilerini bize doğruyla yanlışı ayırt etmemiz için gönderiyor. Reşad Halife bir mucizeyle geldi. Sadece Allah'a, yani sadece Kur'an'a çağırdı. Kendisine çağırmadı. Ve hiç kimseden ücret istemedi. Dolayısıyla neden Allah'ın elçisi olmasın? Allah'ın elçisi olduğuna dair biz kanıt gösteriyoruz. Kendisi kanıt gösterdi. 19 mucizesi. Allah'ın elçisi olmadığına dair bir tane kanıt getirebilir misiniz?